İlk düdük geldi. Tuzlaspor, Bodrum Futbol Kulübü mücadelesi başladı. Erkan tekrar Üzeyir'e. Üzeyir baktı içeriye. Ortası Avuk hamle yaptı. Sekti top, şimdi şut şansı. Elle oynama beklentisi var. Vuruş geldi kaleye. Dışarıya gitti. Samet'in şutu. Etkili geldi Bodrum Futbol Kulübü. Bir penaltı beklentisi söz konusu konuk ekip cephesinde. Hikmet. Riskli bölge. Hikmet kaybetmedi topu, sürdü. Hikmet gitti uzaktan kaleye doğru gönderdi Sosa. Seken top direkten döndü. İkinci hamle, son anda müdahale. İnanılmaz bir aksiyon kaçtı. Hikmet geldi. Kavisli orta içeriye doğru, kafa vuruşu dışarı gitti top. Avuku. Pas şimdi Mehmet'e doğru. Mehmet geriye dokundu. Kısa kaldı pas. Gökhan gitti. Müdahale geldi son anda Emre'den. Bangura geçti rakibini aradan sol tarafa Bamba aldı. Bamba baktı içeriye, yerden çevirdi, kale sahası sekti. Bangora'da kaldı. Kontrol, vuruş kaleye doğru üstten dışarıya. Bangora. Ve son düdük geliyor değerli izleyenler. İstanbul'da kazanan yok. Tuzlaspor 0, Bodrum Futbol Kulübü 0 mücadelenin sonucu.